Arkadaşlar merhaba, bu sefer birlikte Roblox'ta korku oyunu oynuyoruz, hadi geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar buralarda böyle korku karakterleri var. Şu dokunduğumdan korkuyorum. Arkadaşlar şimdi şuralarda bir yerlerde para birikiyor. Oynadıkça tabii onlarla bir şeyler alabiliyorsunuz. Bu tür yerlerde işimize yarıyor. Arkadaşlar ne olduğunu demin anlamadım. Şu an asansörü bekliyoruz. Mesela bu tür şeylerden alabiliyoruz. Paramızı biriktirip ama bazı şeyler gerçekten pahalı. Ki para zaten hep geliyor şurada gördüğünüz gibi. Sürekli para geliyor yani. Şunu şöyle alalım. Evet, bu video galiba biraz uzun sürecek. Arkadaşlar ben bu bölümü biliyorum ama spoiler vermeyeyim. Şimdi buraya portal açılacak. Gireceğiz şimdi bu portala. Sonra buraya Granny gelecek. Sonra bizi öldürmeye çalışacak. Tabii biz de ondan kaçmaya çalışacağız. Tabii bu çok hızlı olduğu için herkesi öldürebiliyor. Bu yüzden bundan böyle kaçmanız gerekiyor. Arkadaşlar bayağı Toca Life videosu çekmiyordum. Toca Life editi mi atayım yoksa Toca Life RP mi atayım? Hadi bunu yorumlarda siz belirleyin. Işıklar söndü herhalde. Evet, asansöre geri geldik. Bakalım arkadaşlar ne olacak? Heyecanlı bir oyun. Sanırsam bu video bayağı uzun olacak. Özel server yapsak özel server Robux'ludur. Ben özel server'ın şeyini 2 Robux yapardım. Çünkü 2 Robux'a bir sürü insan alır yani. Hileyle mileyle 1-2 Robux kazanılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi isenize, niye korkuyorsunuz? Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bence kaçmamız lazım diyecektim. Nasıl kaçacağız? Ne yapacağız? Uh-oh.
İmdat, yardım edin. Öleceğiz. Allah! Kaç, kaç. Bismillah. Allah! Orospu niye öldürüyorsun? Şu an bu çıktı herhalde. Mağazaya girelim, size mağazayı tanıtayım. Buradan roket ayaklar bayağı bir yukarı zıplatıyor. Burada hızlı koşmak için. Bu daha hızlı koşmak için. Acayip hızlı koşmak için. 400 puan gerekiyor. Alacağım ben bunu. Bu acayip hızlı arkadaşlar. Bundan almanızı kesinlikle öneririm. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ne oluyor burada? Bu neydi şimdi? Yes, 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 stubber, stubber, stubber. Nasıl? Asansöre atalım kendimizi. Hadi hadi yeter artık. <gasps> Uh-oh. Karakterinizin içine girin, bu turlarda daha iyi. Bu zaten moruk yavaş. Pek bir şey yapamıyor. Ama oyun arkadaşlar eğlenceli, oyunu öneririm. Birazdan da zaten ismini gösteririm. Arkadaşlar şuralarda bir yere koyarım hemen. Yani nerelerde görmeyeceksiniz ama yani hemen bir yerlere koyarım herhalde burada. Abi edit yapmak zor. <gasps> SCP geldi. Bu turda bu bayağı benim işime yarar galiba. Güzel. SCP gel gel. Gel bili bil bile bismillah bismillah. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Abi arkadaşlar şu an asansördeyiz tekrardan.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Keşke meşale de alsaydım. FNAF. Orospu ya girdi hemen. Piç. Orospu ya, siktir git. Ya orospu oğlu orospu ya. Ya zıplamasana göt. Allah. Zıplamasana. Şerefsiz ya. Arka ben şöyle diyeyim. Bunu gece boyu açık bırakırım. Bir sürü param olur. Bu ne aga? Abi bu ne? Ben buna hiç denk gelmedim diye biliyorum. Gelmiş de olabilirim. Oyuna bugün başladım. Ne ki bu? Hassiktir. Biz daha buna demin denk geldik oyuna girdiğimizde. Bu değdiğini öldürüyor. Weak daddy. Weak man. Oh. Ölmedik Allah'tan. Yoksa şu hız şey gidiyordu. Ona gıcık olurdum. Aga bunun para kasma taktiği ne biliyor musun? Gece boyu açık bırak telefonu. Bu oyunda tabi. Ama sakın şarja koymam, patlar.
Aa, niye herkes gitti bir tek ben gitmedim? Bu ne? Ne bu? Ben de bir... Yine mi FNAF? Hayır ya, en nefret ettiğim. Ya bu ne şimdi? Buradan gözetleyebilirim diyeceğim de. Ay sonunda bitti. Şu Among Us modu gelse iyi olur. Ya uzaylı modu da gelebilir şimdi. Bayağıdır çıkmıyor. Rastgele veriyor oyun sonuçta. Ah. Bu oyunu biliyorum. Arkadaşlar ben büyük ihtimal bu turu oynamayacağım. Ama oynuyorum baksana. Arkadaşlar ben sizi fazla bekletmemek için videoyu hele bir durdurayım. Abi herkes doluşmaya başladı buraya, ne oluyor? Allah geliyor. Ne yapacağız? Orospu niye buraya getirtiyorsun? Bak bu şerefsiz yüzüne ölürsem. Girdi amına kodumun pezenengi. Orospu. Orospu. Bir çarpacaksın suratına gülmeyi görecek göt. Neymiş millet korkutuyormuş. Salak ya. Bir çarpacaksın ağzı kanayacak. Zaten dişlerini fırçalamasını bilmiyor. Gerizekalı canavar. Ben bir de meşale alıyorum. Meşale işe yarıyor çünkü. Hayır. <laughs> O'lerden yükseklerdeyim. <gasps> Imposter. Dön. Zazazort. Hanginiz imposter?
Arkadaşlar birazdan imposter belli olacak. Tabii biz yine her zamanki gibi saklanacağız. Ya. Kırmızı. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Hadi bismillah. Bu ne lan? Bok gibi. Oğlum bayağı kötü yalnız. Ya bu yine mi Slenderman? Oh. Benim meşalem var. Ama kapatıyorum. Ha, bir sürü kişinin varmış. Aa, iyileştirme meşalesi. Buna tuttuğunda etrafındakiler falan hep iyileşiyor herhalde. Moruk. Ne geliyorsun? Moruk. Lan moruk git. Moruk abi. Bak senin Slenderman diye adamları korkutarsan bir tane yapıştırırım ama beyaz masken çıkar. Moruk Slenderman. Bunu biliyorum. Evet. SCP galiba yine. Ama olmayabilir. Kaçacak yer yok. Bu ne?
Hıs. Arkadaşlar kaçın. Arkadaşlar video fazla izlenmez bence. Çünkü 16 dakikadır yani. Bir mum yakacağım. Köpek robot. Ne yapıyorsun lan sen? Heh, gitti oyun. Gera bana bana bakın. Suave, suave. Lan bu ooo, bana biri pizza verdi. <gasps> Ben size mi verdim? Ben size vermedim. Ama siz niye şey yapıyorsunuz? Mama zıplıyorsunuz. Hep burasını zaten anlatmıştım, biliyorsunuz. Ben portala girmeyeceğim. O sırada şuraları gezek. <gasps> Oh my god. Gerçekten. Neredeydim? <gasps> Yangın var agalar. Ciddiyim, ciddi yangın var. Gerçekten bu oyunda nasıl yangın olur? Mangal. Yangın var. Yangın var. Burada kimse göremez. Tabi buradayız. Mini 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 kuni. Mini mini hangi na it mi dat it all day. Aga burayı kaç kat yaptınız siz? Üstüne bir de şöyle yukarı katlar var yani. Tek kat yapsalar yetmiyor mu? 2627 liramız oldu. He, yine burası labirent ama ben korkunç yüz geliyor burada herhalde. Has. Herkes bu yoldan gidiyor. Ne oluyor lan?
Ananı avradını. Şuradan gitsin. Kımıl. Gel bili bil bili gil gili bil. Allah. Çarparım ağzın kanar, zaten kanıyor ağzın. Tamamdır, bu turu da kazandık. Arkadaşlar fark ettiyseniz yani ne bileyim bir kere kaybettim ben. Abi telefonun şarjı 55. Ne ara? Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bende meşale var, korkmayın. Aa. Bunu biliyorum. Sakın arkadaşlar o tarafa gitmeyin. Lan bu oyundaki hiç kimse Türk değil ki, sakın oraya gitmeyin. Orada öleceksiniz. Geri zekalılar. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Işık o taraflara tam gitmiyor. Aga, heh. Gördünüz mü? Aga be. Has. Tamam, bu oyunu bu el de bitti. Çok iyi. Dın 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 dın. Oh, mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Mis gibi mis gibi kızartma kokuyor. Çay da yanında. Çay da yanında. Arkadaşlar şu muhteşem ikililer midir nedir onu biliyor musunuz? Ha siktir yani. Ben buraya niye girdim? Gerizekalı mıyım ben? Burayı biliyorum. Kesin öleceğim.
Yardım edin. Lan benim meşalem niye etki etmiyor? Heh. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Bismillah, beni de çıkardın. Aa, yes. <laughs> Kalın orada. Bakalım. Abi ya. Bundan sonra tekrar ES videosu açacağım. Şurası neresi lan? Uuu, güzel saklanılacak yer. Tabi karakteriniz inceyse. Ay. Troll karakterler görünce kaçıyorum. Korkuyorum, onlar beni öldürüyor. Kim bu? Ananı orospu. Sabah kalkmışım okula. Gitmişim serviste uyuyakalmışım. Arkadaşımla gezerken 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 mis gibi kızartma kokuyor. Oh oh, mis gibi kızartma kokuyor. Çay da yanında, oh oh, çay da yanında, oh oh. Süper ikililer midir nedir onu biliyorsunuz mu? Hani şöyle çay da yanında falan diyorlar ya. Aha. 62 Robux. Alayım mı? Benim Robux'um var şu an. Ha, oldu. Arkadaşlar ben buna buradan 20 bilmem kaç Robux ver. Oradan buna 30 Robux vereceğime gelirim. Ne zaten 10 dakikada 700-800 puanımız oluyor. Tam 5 ikinci güç alanı çarpı 1 yaşam. Şuna ben bunu bilmiyorum. Ben bunu çözemedim. Arkadaşlar neyse, ben bugün videomu bu kadarlıkla sonlandırıyorum. Zaten 25 dakika olmuş. Hayvan gibi video çektik. Yani ne bileyim. Yeter bugün. Biraz daha zaten ES videosu açacağım. Bir de ES videosunu zorda oynayacağız ya da kolayda oynayacağız arkadaşlar, bilmiyorum. Hadi görüşürüz.